Selam arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle beraber Berkay Zevo ile beraber.
Ya Berkay diyebilirsin adı.
<laughs>
Çok saçma bir isim. Berkay C C I Berkay C X X dört. Berkay.
e, evet.
Hepsi küçük harflerle Berkay'ın.
Evet. E, bugün arkadaşlar e, Brookhaven hikaye bölüm bir yapıyoruz.
Şimdi bir şey çıkacağız. Hikaye.
Bu videoya tam tamına beş bin like gelirse devamını çekeceğiz. Hadi başlayalım.
Daha bu arada kim çocuk olacak yine? Sen mi?
Ben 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 Ale.
Tamam bu arada Taha bilgisayardan oynuyor, ben telefondan oynuyorum.
Evet. Ama arkadaşlar hikayemiz on dakika oldu.
Tarih mouse nerede? Mouse nerede? Ha oradaymış.
Evet, e, başlıyoruz.
Haydi.
E, hadi başlayalım.
Keşke şey e, keşke çocuk olsaydı neyse.
Başlıyoruz. Om nom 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 nom. Ay şey olmuş ya. Babama gideyim hemen ya. Baba baba. Baba neredesin? Baba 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 neredesin? Baba. Baba baba. Baba baba. Ama bugün bana domu bana bugün oyuncak almaya gidecekti. Pi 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 pi. Ay yiyeceğim ama. Ama baba neredesin ya? Of.
Hmm.
Ya yattığı yere bak ya. Papa. Baba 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 baba.
Hmm. Ay ne oluyor? Ya oğlum ya ya dur ya. Ya üstümden çık ya.
Baba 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 baba. Baba kucağına alsana bir.
E gel hadi. Bu arada pek yaramazlık yapma, bugün sana oyuncak alacağım tamam mı?
Hadi ya.
Çok yaramazlık yapma aslan.
Evet, beni artık oyuncak almaya götür. Tam tamına altı gündür al ay em, altmış gündür almıyorsun, hesapladım.
Ne yapmış günü?
Evet, altmış gündür almıyorsun baba.
Öp.
Küstüm ya.
Ne küsmesi? Bu arada araba alamadım çünkü arabayı yarın alacağım.
Araba.
Daha param yok. Daha par bankadan para çekeyim öyle alacağım.
Ya ne zaman araba alacağız ya baba yani ayaklarımız kırılıyor artık yürümekten. Neyse hadi lan sana iyilik yapıyorum, kalkacağım.
Ay, ne yapayım? Lan! Ana arkadaşımın motoru burada kalmış.
Olsun. Hadi geliyor peşinden. <laughs>
Ya ya sen ne? Ya dur dur dur. Bak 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 kızıyor.
Oyuncak.
Dur bir yav yavaş git yavaş. Bak polisler var. Olaya çıkmış. Banka soyuldu herhalde.
Ama oyuncak ne?
Bak.
Nerede yahu?
Dur dur ezeceğim.
Oley kay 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 kay.
Dur dur. Abicim. Dur.
Oh be. Geldi mi çizmeden. İşte bu. Benden daha iyi bir çocuk yok bu hayatta. Ee, um, geldim.
Ha. Gel oğlum. Of. Hadi.
Hayır. Kucağına gelmeyeceğim.
Ya gel. Şimdi şimdi tutayım da gör. Gel gel.
Aha. Baba gel, bu oyuncaklar burada.
Nerede bakayım?
Hem.
Şey, ben bunu alacağım.
Şimdi yakaladım seni. <laughs> Yakaladım.
Bir de bunu alacağım.
Ya burası oyuncakçı değil ki.
Bir de bunu alacağım.
Oo onlar çok pahalı, onları alma. O kupayı alma, o çok pahalıdır.
Tamam, kupayı almam. Kupayla neden oynayayım ki zaten yani.
Oyuncak değil o.
<laughs>
Bak ısırırsın onu, dişin kırılır, hadi. Gel gidelim.
Ama muz da istiyorum ben de. Muz istiyorum ben.
Ya tamam sen onları yine ben parasını ödeyeceğim, anladın mı?
Muz muz muz. Tamam.
Atlama atlama.
Oyuncakmış. İşte bu.
Tamam ben şu an e, bir şey e, şey e, bir şey ben bu benim kankam bur şey burada benim kankam çalışıyor da şey o gitmiş beni aramıştı şey e, şey e, e, neydi he para ben bir işi çıkmış da e, siz para koyarsınız dedi, ben de koyayım.
Oyuncakmış. İşte bu. Cenk abi mi?
Ha ya tamam.
Hadi ya baba, hadi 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 sıkıldım.
Hadi hadi hadi.
Anam cama bastım yanlışlıkla. Ayağım acıdı neyse. Anam.
Bak bak dur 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 dur.
Bu nerede tontiş? Bu nerede tontiş? Bu nerede tontiş? Bu nerede tontiş?
Bir gelsene.
Oyuncak muzumla oynayacağım.
Allah Allah. Heh, gel be üstümde ye, üstümde ye.
Bu nerede tontiş? Ama bu oyuncak muz nasıl yiyeyim? Baba şayık mısın?
Oyuncak mı? Heh gel.
Evet. Ben boşuna almadım bunu.
Abi, o zaman o zaman acıdır bu ya.
Al bak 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 bak.
Ben yiyecek ya.
Sen şaşkınsın.
Dur para çekeyim bari. Kredi kartımı alayım.
Hadi ya ama ben gidiyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Ne oluyor ya? Eyvah banka. Gel. Ya gel buraya.
Eh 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 eh.
Ya ama evladım ya. Evladım neredesin?
Hakı bakı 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 bakı. Atsı atsı
Nerede bu ya?
Ama he evimi gördüm.
Olamaz.
Şöyle önce aa babam da oradaymış. Oley.
Heh gel. Ya <laughs> yavaş ol yavaş.
Evim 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 evim. Baba ben odama gidiyorum, hadi bay bay.
İyi bay bay.
<laughs> Oley lan.
Ay bu çocukla vay bu çocukla var ya iş olmaz ya. Bu çocuk büyüyünce ne olacak acaba ya?
Şimdi ton Şimdi tontişim. Benim adım Taha. Senin adın Tontiş. Tamam mı?
Ben gidiyorum, ne yapıyor?
Hiçbir ses çıkarmadı. Tamam. Şimdi Tontiş. Ben e, senin ya bilgisayar mısın?
Oğlum ne yapıyorsun? Yaramazlık yapmıyorsun değil mi yani?
Ya git. Yanımdan git. Ar arkadaşlarımla konuşuyorum.
İyi tamam hadi gidiyorum gittim.
He.
İyi tamam hadi. Ben de azıcık uyuyayım ya.
Evet Tontiş. Şimdi ben senin abinim.
Bayağı erken uyandım, işe gideceğim.
Ben senin abinim. Tamam mı?
İşe gideceğim, azıcık uyuyayım ya.
Aferin sana.
Akşam işe gideceğim ya.
Şimdi senin adın da Maymuş. Tamam mı Maymuş? Ben senin abinim.
Şurada azıcık uyuyayım.
Ee, tamam. O zaman öyle söylüyorsundur. Oley, balonum da var. Şimdi babama balonumu göstereceğim. Hemen dışarı çıkayım. Babam zaten daha önce izin vermişti. Ben yanlış dışarı çıktım. Bahçeye çıkacaktım. Yanlış yere çıktım.
Yani oley, bahçeye çıktım. Az önce yanlış şeye çıkmıştım ama şimdi doğaya çıktım. Oley. Neyse azıcık gideyim. Azıcık gideyim de yani parkımda oynayayım. Haha, babam bana özel yaptırmıştı. Ne kadar zenginiz.
Neyse bu kadar bu kadar uyumak yeter. Şu
Babam çok sevinecek. Ee, bana verdiği harçlıkları bitirdim ve ve bir tane araba almak kadar biriktirdim.
ya işte ben
Şimdi gideceğim.
oğlum. Oğlum, oğlum, araba alabileceğiz, araba alabileceğiz. Gel buraya. Hatta siktir oradan. Ulan ben arabayla alırım sonra şimdi.
Aman.
Ben para çekmeye gideyim. Ya bu çocukla başım dertte benim ya.
Allah'tan Allah'tan babam bana araba eğitimi vermişti. Akülü araba eğitimi. Bakalım aynı mı? Vay be, aynıymış hiç. Aynısı, aynısı. İşte bu be, işte bu be.
Aha bu araba kimin ya? Hops! Hop ne yapıyor? Lan! Oğlum! Ne yapıyor?
Baba bak sen araba aldım.
Ya kulağımı çınlattı.
Baba bak sana araba aldım, araba. Çok güzel değil mi ya?
Gel buraya. Senin ehliyetin yok.
Abi çok güzel araba.
Ben sana akülü araba öğrettim. Sana bu arabayı öğretmedim gerçek arabayı.
Aynısı.
Ha annesi değil. Arkana bak.
Ah.
Gidiyor.
Güzel oldu mu? Arabayı güzel park ettin mi?
Hı, aferin. Hı, çok güzel iş başardın.
Üzüldüm, üzüldüm, üzüldüm.
Gel gel.
Güzel araba almış mıyım? Gittim ben parasını aldım.
Ha, almışsın almışsın. Ben de bunu aldım.
E, e şey, ye.
Nasıl? Aa polis. Ulan abi biz bir şey yapmadık.
Abi gider misin yahu? Allah Allah.
Bu polise kızma. Abi biz bir şey yapmadık.
E, baba bir şey değil mi?
Eller kura, eller kura. Ne? Eller kuru tamam. Eller kuru.
Ben neden yapıyorum? Ben yapmam. Ben çocuğum.
Siz galiba belki soydunuz. Hayır banka soymadık. Hayır.
He kesin kesin.
Hayır.
Alkışlıyorum seni polisçik. Alkışlıyorum polis abi. Alkışlıyorum seni. Ayakta alkışlıyorum. Bakar mısın?
Şuna bak beni taşıyor.
Ayakta alkışlıyorum.
Polis bey bırakır mısınız beni?
Baba doksan bin lira kend, doksan bin liram vardı. Ben de yirmi bin lira senden aldım.
Anne beni bıraktı.
En iyi arabayı aldım bak.
Bir daha soyduğunu görmeyeyim he. Ben soymadım ki zaten. Başka adam soydu değil mi o?
Evet.
Bak yine ses geliyor. Ben mi soydum?
Ya ba ya baba hadi sıkıldım. Hadi ya bugün PlayStation oynayacaktık.
E, gel gel. PlayStation oynayalım.
PlayStation, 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 PlayStation.
E, gel gel salonuna gidin o zaman. PlayStation salonuna gidin. Gel araba
Of. Ama neden benim aldığım arabayı bilmiyorsun? yirmi bin lira senden almıştım. doksan bin liram vardı. Ben de bunu aldım.
İyi tamam.
yüz on bin liraya.
Gel. Be- benim araba da boşa gitti o zaman.
Oley.
O kadar.
Ya olsun ya, iki tane alır.
Hı.
Ne kadar bak ne kadar.
Büyüyünce de sana o arabayı verelim. Şaka şaka bu kalsın sana.
Şuş. Oh be ne güzelmiş.
Baba koştur.
Ama yaramazlık yapma tamam mı artık ya? Sen de uğraşmaktan bıktım yani.
Ama ya evet.
E tamam ama işte bayağı.
He ben yaramazlık yapmadım. O kadar sen araba bile aldım be. Çocuğunun değerini bilmeyen bir baba. Dırırın din din dırırın.
<laughs>
Ne gülüyorsun be baba?
Aha! Aha! İşte işte! Allah! Allah Allah geç Osman!
E baba gel.
Allah!
Ay o Mete abi lan, Mete abi.
Çatışma çıktı. Gel gel gel! Gel gel!
Baba, baba Mete abi değil miydi?
Hırsız değil. Mete abi oyun olabilir. Neyse aman boş ver.
Baba hadi gel. Benim motor yaşında asla yenemezsin.
Tamam. Gel ben de buraya bineyim o zaman, gel kapışalım.
Fıtı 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 fıtı. Oh. Aha ben finale geldim ve kazandım.
Hayır ya.
İşte bu.
Ya ben de sana sana gel gel Atari oynayalım. Gel Atari oynayalım.
Harikayım ben ya. Harikayım ben. Ee, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir dakika.
Bunun ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Bay bay.
Ha dur dur. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu arada Berkay Oyunda diye bir tane şey var. Onu çekeceğim. Onu da şey izlemeyi unutmayın.
Evet görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum.
Nike.
Burak abi.